Sana başlatalım hadi. Senin evdeyik ya.
Selamünaleyküm seyircilerimiz. Nasılsınız?
İyi misiniz?
Kızım iyi, <laughs> iyi misiniz? Dur güldürme.
<laughs>
Yasemin. Kızım gelmiş, yemekleri yaptı, benim elimden aldı. Torunlarım geldi. Bunu bir gidecekler ya, son ya.
Yani şu oraya bir daha tut buradan da çocuk.
Yemekler yapıyor.
Kimse yok baba, kimse yok ki.
Ee, çocuklara koydu.
Çocuklar.
Yok yok İsmail'le güzel gelmedi.
Benimkiler yok. Arkadaşlar halam yemek yapmış.
Ha, ha.
Şöyle göstereyim. Fırına yemek sürmüş.
Şu kapımızı örten sinek dolar.
Lahana sarmışlar. Üzüm, mantı yaptık. Şu sarımsaklı mantımız. Bu da sarımsaksız.
Ha. Bak yine geldi.
Burada turşularımız var. Böl bakalım halacığım hadi yemeklerimizi.
Kuşu patlan mı otursun?
Doğru bak.
He, ben az doğradım. Belki yenmezse.
Bölüyor musunuz?
Ne?
Böleceğiniz mi?
Yemek varsa gel.
Yemek bölecek.
Bir
Yok lan o çok
Hadi oğlan.
ortaya çekin de o üzümü ortadan aldı
yiyeceğim ya. Gel gel.
Sıcak değil mi hala?
önce yiyiverin ha.
Vallahi öyle diyelim mi?
Gidelim yani, uğrayacaksan ki inleme var kendimiz.
Gidelim bak. Abacağım ya.
Gelin gel gel.
Burası İstanbul mu ya? Ayrı ayrı tabakta.
İsteyen istediğini yesin.
Ha ortaya koy ver öylece.
Gel oğlum. Gel bakalım.
Halam tabak koyuyor, bölüyor adam başı da.
Çek. Mattar abi geldi, Mattar abi.
Gel Matır abi.
Bize bu ortaya koruk ya arkadaşlar.
Mattar
<laughs>
Yok ekmek yiyin
abi.
Gökhan ortaya koyun da yiyin dedi.
Matır abi.
Fark etmez.
Yok ekmek veriyor sevenlere.
En iyisi o ya, ortaya koyacak. Kim ne istiyorsa onu yiyecek.
Değil mi?
O ne sonra çok ayrı gayrı.
Köyde olduğum belli olacak. Köy sofrası budur.
Burada kibarlaşmayalım lütfen alın.
Aman.
Lütfen ayrı ayrı tabak çıkarmayalım.
Aynen öyle.
<laughs>
Böyle beri gelecek.
Makinemiz yok.
Beri gel beri beri. Oraya çocuğu otur.
Burada makine yok. Bulaşıkları kim yıkayacak?
Beri beri.
Evde yıkayacağım.
Ya
Onun için lütfen tek tabakta.
Beri beri beri.
Yemek, yemek, yemek de yemek.
Tabak, kaşık, bıçak.
Kaşıklar.
Ya bana ekmek çok ekmek ye.
Zeynep gel sen şöyle açık tut da ben de içecekleri kata durayım.
Hamuruna yiyeceğim. Hamuruna bakar.
Yavaş.
Hamuruna pazar ekmeği.
Bu yandan tutma, tamam mı?
Baba.
Ha şöyle.
Pazar
Aferin.
Gökhan!
ekmeğini hmm.
Ha böyle tut kızım.
Otur kızım.
Pazar ekmeği.
Al baba.
Ah.
Ben de içecekleri katayım arkadaşlar.
Yiyeceğiz.
Ne içiyorsunuz?
İlana pişmiş mi?
Mattar abi.
Gel mattırın oğlum.
Anne, ben ne de istiyor?
Annem. Tamam annem, sana ben de katacağım.
Anne, hayır
Annem.
Senin yukarı mı istiyorsun anne?
benim.
Şu, şu senin.
Gel.
Hayır, ben bunu istiyorum.
Hangi sarımsak oğlum ya?
Tamam o senin.
Bu.
İlana hiç tuzu yok la.
O, o sarımsaklı.
Bu mu?
Ben çok yakışıklı
Ha, tamam getir annem.
Al bak.
aldım.
Bunda.
Ne diyeceğim? Hadi, Hatice Kübra sen ne yiyorsun kızım?
He.
La.
Ben tavukla patates,
Kola içen dedi içen mi?
Tuz, tuz at la.
acı biberli
Hiç tuzu yok.
Dur anne getirelim.
istemiyorum.
Tamam.
Aracır. Dökeceğini bak iyi tut.
Acı biber istemiyormuş.
Tamam.
Gelin gelin. Hadi.
Allah düşürdüm.
Ama biz burada oturacağız.
Gel sen gel benim yanıma gel.
Tamam gel ben. Ben sana simye koyacağım gel.
Burayı sen de satar tutar.
Biz şurada oturalım.
Tamam gel buraya otur.
Bir de çekiyorlar bu kibarlaşalım çatalan yiyelim diyor ki.
Yine çocuğun oğlu var.
Hocam ben sana kaşık verdim kaşığına insane koy.
He?
Niye kibarlaşıyorsun da?
Geç.
Neyse sözü çok şişiyor.
Arabada. Sizi çekiyorum. Neyse. Şuradan da Gökhan'ı çekeyim. Arkadaşlar buralar şöyle çilek tarlaları.
Anne. Anne istiyor.
Hemen şuradan biz az bir şey çilek alıyoruz. Tamam baban alıyor sana çilek bak. Bu organik çilek.
Benim mi?
Tamam yiyeceğim, dur bir dakika.
Anne ben
Al babacığım.
Dur bir dakika. Annem araba geliyor, dur. Bura bir de e, güzel istiyor arkadaşlar burası. Şöyle buraya kafe yapılmış güzelce. Yolunuz düşerse buradan çileğinizi organik bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle buralar hep çilek tarlası. Burada çalışıyorlar. Ama bugün çalışan yok herhalde, son sezonun bitiyor artık, bilmiyorum. Aldın mı? Hadi gel gidelim.
Ama gerek.
Ablam. Nereye gidiyor?
BELİSIRMA.
Gökhan bizi BELİSIRMA'ya götürüyor arkadaşlar. Yengem merak ediyorum şurayı da. Ben de çok istiyordum. Bu sene çok istedim, götürmedi. Götür de oturalım biraz diye.
Oğlum millet ne da diyor. Seni götürmüyor da geleni götürüyor diyor. Halbuki yalan. Her yere gitti. Kültür Park'a gitti.
Ben oralarımı sayıyorum şimdi sana. BELİSIRMA'ya bir gidelim dedim, gitmedim. Neyse arkadaşlar şöyle az bir şey yoru çekip çilek aldık. Onu başa atacağım. Ee, çilek yiyor. Bakın şurada da mısır. Ama geçti.
İkide de
Buralar hep mısır tarlaları arkadaşlar. Süt mısırı. Hasadına girmişler. Yolunuz düşerse mutlaka güzel yurt yoluna gelin. Ee, organik çilek arkadaşlar, çok güzel. Bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim bakın. Vallahi aldık daha bir de yiyor yıkamadan ne etmeden. <laughs>
Organik ya.
Ee,
Çok el değmiyor. Direkt bir kişi topluyor. Tek.
anında toplanıp satışa konuluyor arkadaşlar.
Tek kişi eliyle eldivenle topluyor.
He. İki kilo bize aldı Gökhan, iki kilo da abimgil aldı. Abimgil de arkada geliyorlar. Hani neredeler?
Ardımızda
Bakın oradalar.
dizimi çekmiyor ki Recep.
Gel bu yana oğlum. Vallahi işi gücü bitirdik, gezmeye çıktık bugün de. Gerçi iki gündür geziyor. <laughs> Hem iş görüyor hem geziyor.
Dizini mi çekse?
Recep dizini çek anneciğim. Babam vites atamıyor oğlum. Ha öyle çöm değilsin.
Baba hani dün bizi gezdiriyordun ya motoru?
Gezdirdim ya. Sen yok muydun?
Bizi. Bizi götürmedik, annem gibi götürdü, onlar gelmedi.
İyi, siz gelmediniz, kaçtınız. Biz çok gezdik.
Yok ya. Onlar da gelecekti, motor almadı ya. Ha.
Sonra da geç oldu kızım.
Biliyorum zaten. Siz gelirken İsmail'e çarptı.
Anne. Annem.
Attı.
Bu şekilde gidiyor bakalım arkadaşlar. Hı, çok güzelmiş saçlar. Recep buraya gel. Arkadaşlar BELİSIRMA'ya geldik. Burası BELİSIRMA. Hem yemek alanı hem
Hani buranın buranın mı koltuklarına gidiyor?
buradan da gidiliyor, oradan da gidiliyor.
Koltuklarına diyor. Recep'in ayağını tıklayacaklar.
Recep çek ayağını, ısıracak. Recep bizi bekle. Yürü. Burası bu, bu şekilde arkadaşlar, buralar şöyle. Bizim tayfa da burada geliyor. İsmail anneannenin elini tut oğlum, korkuyorum. Dur. Tut elini. Recep önüne bak annem. Bakın arkadaşlar şu şekilde şöyle oturma alanları var. İstediğin gibi yemek yiyorsun. Ondan sonra çay, kahve ne istersen var. Böyle hasırlı bir yer arkadaşlar. Sen yavaş önüne bakmıyorsun, düşeceksin şimdi. Suyu bu şekilde böyle derin. Bakın. Bura mı geç? Geçin. Geç.
Terliklerini alın, terliklerini alın.
Terliklerinizi alın geçin. Bak burası nasıl güzel.
Bura güzel de burada da herhalde şimdi daha
Baba.
Ben girmeyeceğim.
Nasıl bakıyor var ya.
Kan gibi olsun.
Aha.
Gördüm gördüm buraya ayaklarını sokuyor.
La siz de alışmışsınız iyice ha, hazıra. <laughs> Nasıl da bekliyorlar hop.
Ay yavaş.
Çantamı bir, abi ver anneannene. Ben şöyle bir tur atacağım burada. Abi bir geçeyim mi? Burası, buranın suyu da bayağı e, diz kapağımızı geçiyor arkadaşlar. Şurada şu şekilde şöyle su akıyor. Şöyle bakın. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Ama diğer tarafa bir kere gelmiştim. Şu şekilde şöyle mağaraları göstereyim sizlere, bakın çok güzel. Burası böyle.
Anne.
Hı.
Ya
Ata mı binelim? Ata, ata paralı biniyorlardır oğlum.
Ee, orada bir, bir tane at kalmış.
Burada araba herhalde park ediyorlar arkadaşlar. Ama çok güzel bir yer. Hı.
Evet biz gidiyoruz.
Bakın bu mağaraları gezilebiliyor. Bayağı bir yüksek. Dedim ya size, diğer tarafında da Ihlara'nın e, yürüyen merdiveni var. Şey, normal merdiveni var. Oradan da yürüyerekten inebiliyor. İsmail köpek ne olur oğlum, bak burada köpek yerleri var. Gel ıstırı nedir? Bu şekilde işte arkadaşlar.
İyi mi benim ben?
Bu şekilde böyle. Çok güzel yer yapmışlar vallahi. Ben de sizlere gezdireyim buraları. Dur da şu yana gidelim biraz. Burada çay semaver yeri var isteyenlere. Biz de istedik, bize de getirecekler birazdan. İsteyen yemek yiyor, üstüne çay içiyor. İsteyen e, çayını, yani yemeğini yedikten sonra gelip çayını içiyor. Burada araba yıkıyorlar. Buradan da nereye gidiliyor? Burayı da bir size gezdireceğim birazdan.
Arabayı yıkanan yere benziyor.
Ha?
Arabayı yıkanan.
Buralar da iyi güzelmiş ne? Gerçi hep burası e, boydan başa artık böyle arkadaşlar.
Bence o yukarı bence daha da iyi.
Ben şöyle alayım size geniş bir şekilde. Bakın buralar hep böyle. Burada at var. Parayla at biniliyor. Burası bu şekilde böyle devam ediyor işte arkadaşlar. Gel İsmail şöyle çıkalım. Bakın orada eski evler var.
Ne var?
Cami var. Eski ev diyorum da yaşıyorlar herhalde orada. Yaşıyorlar mı ki İsmail? Cami hemen yanında olunca ne bileyim hani yaşıyorlar gibi geldi.
İnşallah.
Gel. Bakın böyle.
Buradan geçilmez.
Buradan da geçiliyor. Bura, bura geçilmiyor mu da?
Geçiliyor da nereye gidiyorum?
Buraları gezdiriyorum arkadaşlarımıza. Bakın şöyle.
Niye anne?
He?
Nereye gidiyor?
Bilmem, geziyorum buraları. Burada kamp için herhalde kampa kalanlar da var burada. Geliyor da iyi, köpek ne olur mu ki acaba buralarda bizi?
Olur yani.
Bir de köpek ısırır da bizi bir şey yaramaz.
Hadi geri gidelim.
Neyse hadi gidelim o zaman. Burada herhalde mağara var arkadaşlar. Şu karşı tarafta şöyle göstereyim. Bakın kapısı orada da. Mağaranın kapısı herhalde içeriye giriyor çünkü lamba da var. Bence burada kamp için kalıyorlar gece. Yine de ben gitmeyeyim de. Şimdi bilmediğim yerlere girerim, köpek ne çıkar? Bakın şöyle göstereyim sizlere. Vallahi korktuk, gireni yok.
Nerede abi bizim
Hmm. Ha, bizimkiler oradalar bak. <laughs>
Ya ben de
Ay ama İsmail nasıl pek sallandı.
Yatacağım sen suya. Yatacağım yatacağım.
Açıl anne.
Sana verimdeki çek de ablan yanına otur.
Abi girdin mi?
Girdim, şurama geliyor diz kapağıma.
Ama şurası derin gibi aynı.
Bak şimdi. Nereye bayağı derin ya. Bir bakayım Hatice.
Vallahi.
Ben de gireceğim de. Sen e, telefon var işte.
İyi. Sen boş çık. O yanını belki derin değildi de şura derin sanki.
Burası derin kız, ben şuraya baktım. <laughs>
Yavaş Hatice bu hepimiz ıslatıyorsun. Kendini de ıslatıyorsun,
Gir bakalım.
Ama benim pantolonum var, giremem ben.
hastalanın.
Sen oradan girmen lazım. Oradan şurada geliyor da gelmiyor.
Çağır bak çağır.
Niye çağırıyorsunuz anne?
Cücücü cücücü.
Niye çağırıyorsunuz?
Böyle çocuğa şey diyor ya yürüyor.
Onlar da veriyor ekmek.
İlk, ilk ayağımızı soktuğumda buz gibi ki alıştım.
Şimdi doydular mı gelirler abi.
Recep yapmayın, yapmayın.
Ama o da bana
Yapmayın, ikiniz de yapmayın, yeter.
Peki Gökhan, Recep düşecekler gidiyorlar.
Lan oğlum bir de. Şimdi basacağım suya bak sen. Atım içine. O zaman efendi dur.
Annem düşer götün kayıverir de aşağı iniverir oğlum la.
Bak Pinokyo var orada.
Ne var?
Pinokyo adam. Ayağını suya sokmuş.
He.
Ne iki valla. Pinokyo, Pinokyo.
Bu anne.
Ne lan onlar kaz mı?
Recep düşeceksin yavrum, düşeceksin. Abim geriye git la.
Hatice'ye göster baba şu adamı.
Ben suya atarsa ben oradan çıkarım.
Hatice sahaya bak.
Sen neyden bekle.
Bak bak bak.
Ne?
Yine atla.
Cücücü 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 cücücü.
Abla nerede?
Şurada iyi. Şurada güneş geliyor.
Dayı
Şurada güneş geliyor.
Ha.
Aha gördü vallahi. Nasıl geliyor, hep gelirler.
Geliyorlar. Ördeğe çekilir adamı.
Çağırdı, hemen hepsini çağırdı.
Çağırdı vallahi.
Ne?
Fazla geliyor ses bu. Tamam.
Al lan şu ekmeği lan.
Biri Osman getir şu ekmeği de getir.
Öbürlerini Tamam onu anladık. Baba inat ne yapıyorsun ya? Ben sana çalışıyorum.
Sana vereyim mi?
Yok ha.
Al al az atarsın.
Atacaksan at çıkın.
Elini bunu alırlar, hep alırlar elinden. Şunu bir at, şunu bir at. Ama yapsın.
İyi sen ıstırdın ha.
Ay ne oldu kız?
İyi oldu.
Bunu ıstırdılar. Ya at seni.
Sen de sen bulamaya çalışıyorum biliyor musun? İnadına yapıyorum.
Günahla atla hayvanlar. Vallahi bizi ısıracak.
Yo, elini bile şöyle yapıyor.
At o yanına da gitsinler la.
Hatice yapma.
Hatice yavaş Hatice.
Onun şeyini getireyim mi?
Şurada var ekmek göremediler.
Çantasını.
Ha orası da görsünler at.
Havadan tuttu. Al, al,
Hasta olur o şimdi soğuk.
Al.
Şurada oturuyor, süzülüyor falan. Kapıyor da kendini atamıyor.
Al şunu da sen ikiye böl al. Elinizi ısırırsa bir.
Recep şunu ısıracak
<laughs>
At kızım at.
Recep.
Elini ısırırsa Recep.
Kocaman atma.
Elini ısırırsa.
Eee kocaman atsan da o zaman öyle gitti.
Anne.
Bitti bitti.
Ben sokma hemen.
Oo elim atlıyor.
Ben
Allah. Elime niye atlıyor lan?
Sen yaptın baba.
Ben ben yaptım.
Ben mi yaptım?
Ben ayağımı kazıdım.
Düşeceksin şimdi, düşeceksin.
Dur. Şu senin.
Bizi geçecek ya. Biz ayağımız
Bu da sen ikiye böl at. İkiye böl at. Ah hep attı. <laughs> Tamam bitti. Hadi.
Doymuyorlar da lan. Habire yiyorlar ha.
Şunun yanına atacaksın baba baba şunun yanına atacaksın asıl.
Onu da atacak suyun içine, o da orada oynayacak.
Şuraya getirdin. Balıkları yanına çağırın.
Ben seni iterim ama ha.
Hala şurada da saydım.
Gideceğim de suya. Teşekkür ederim.
İsmail de banyo gidecek.
Bak böyle de bakın. Bu da işte tutarım bak.
Biliyor, o dönük ya bir şey olmuyor.
Gidiyorum.
Bak öyle yaparsan giderler bak diyor.
Onlar buradan rızkını aldılar gidiyorlar şimdi. Bastılar gidiyorlar yine.
Sen niye sınıfına geldin?
Güzel şuna bakar oldu. Ben çıkıyorum ayaklarım üşüyor. Hadi.
Gel kalan Recep, gel Recep, gel gel.
Gel buraya buraya.
Şundan oraya otursan etrafını.
Anne.
Ne olacak ya? Aa ayak
Giydirin de
Ayak izi. Da yaptım.
Recep, aa anne.
Lan lan lan. Abi seni. Yapacağı oydu yapacağı.
Gel lan buraya.
Şimdi seni.
Anne ayakkabısından altın.
He? Abi seni.
Ben ben sana götür götür. Düşersin dedim mi demedim mi?
Baba düşmedi düşmedi.
Sen sen suya düştüm suya.
Baba.
<laughs> Düştüm diyor.
Atladı atladı biz anne.
Sen mi atladın? Gel.
Hatice ıslanacaksın Hatice.
Recep şöyle atla Recep. Kafanın üstüne atla.
Anne.
Atla var yüz.
Atla da yüz Recep.
Var var donu var.
Aa baba.
Aa, gayrı bu bayır ıslatacak.
Bak bak. Kızım sen geç içeri otur istersen Hatice.
Dondum diyorlar, dondum diyorlar.
Yat lan yat yat.
Alışır şimdi alışır.
Çıkarın mı? Çıkarın mı?
Baba ya. Sen zarar mı gördün ya? Artık sen de.
Niye atlıyorsun?
Değiştirecek Recep.
<laughs> Oğlum sana. Baba atlayamaz ayaklarım üşüyor.
Recep, Recep sana kıyafetlerin var annenin çantasında. Babanın yok, sen atlayabilirsin.
<laughs>
Var ya.
Aha.
Bak kızım senin, senin eşyan yok, dikkat et kendine bak, ıslatma kendini.
Buradan
Araba ben şurada zaten anne.
Anne.
Şurada zaten ben araba.
Babam beni çok
Bak bak. Bu böyle gidecek artık.
Yo bir de test çıkacak var ya.
Arkana düşersen boğulun bak.
Mustafa var ya çok tehlikeli ha.
Sen niye iniyorsun da suya?
Ama da
Var dur dur.
Baban inmiyor. Gel de üstünü değiştir.
Hayır oğlum.
Süt gel oğlum soğuk.
Recep. Recep.
Baba ya. Baba
Baba iniyor. Bak düşecek bak.
Ne diyor yine, ne diyor?
Anne. Anne.
Abi. Abi. Abi.
Çekemiyorum o yüzden. O yüzden çekemiyorum.
Abi.
Atlama bak, düşen müşen de.
Atlamıyorum ya.
Valla.
Baba.
Babacığım.
Şunu da bana katalım.
Aha çubuğun kırıldı. Çubuğu kırılmış. Kırılsın bari.
Anne.
Anne.
Baba çubuğum çok güzel.
Çubuğun çok güzel de kırma. Abi kapağı şurada onun.
Anne bak.
Da çay koyacak yeri buldum ben.
İyi.
Dararım.
Niye kırdın?
Tamam
başa
Lan beni deli etme lan. Dırı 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 dırı.
Bak duruyorum.
Seni ben bir dırarsam görürsün dırı dırı. Suyun içine atayım mı seni?
Ha, onlar yabancılar.
Ama seni seviyoruz. Mahir abisi değil mi?
Okey diyor. Şu gelenler yabancı.
Suyun içine atayım mı?
Arap mı?
Atayım atayım.
Arap Arap.
Hayır.
Tamam otur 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 atmayacağım lan korkma atmayacağım.
Suriyelere şeye ver, Suriyelilere ben. Onlar da bizi çekiyorlar. Sen de onlar çekin diye. Arka kamera, ön kamera. Bak onlar da çekiyorlar.
Fas ya da Cezayir o tarafta.
Onlar video değil de belki şey çekiyor. Resim çekiyorlar.
Yani.
Baba.
Baba.
He, açmışlar da kapattım.
Baba. Baba.
Çubuklar hep israf edersen şeker atamaz bana.
Ama çubukları bitirme annem, o zaman neyle karıştıracak ya?
Fena değilmiş adam çayı.
Anne çubuklar bitti ya.
Gülizar, size gizli bir görev verebilir miyim? Size bir göz, gizli görev vereyim mi?
Akşam çaya bakın, çaydan soğudum da.
Bulanık ya.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Yenge çekebilirsin.
Gel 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 gel. Gel. Baba bak suya girecek bak. Bak bak bak.
Sana bir gizli görev verebilir miyim?
Görevi?
Şunu sen kucağına alsan.
Sen anlamıyorsun.
Sen de şunu ayakkabı. Dur beni bir dinle.
İsmail abi
Buradan geçirdikten sonra şu karşı taraflarda şunu dolandırın ya, yürüdün ya.
Recep gelmezse Şey, Yunus Emre'yi götür.
Bir rahat rahat çay içelim. Şimdi sen onu götüreceksin, bu duracak.
Hala tellerini de tavulamazsın.
Babamın kim
Ama şimdi Yunus Emre bana gelmeyecek. İsmail ya da Zeynep alması lazım.
Tamam.
Halam gül abim gidiyorlar, onlar yolcu diyor. Belisırmadan geldi.
Yapacağım da ben burada bilerek kestim.
Yemek hazırladım, biraz atıştırsınlar, yola öyle çıksınlar diye.
Doldur gel,
Koş.
Birer bardak da kahve içtiler. Hatice Kübra gitmek istemiyor, ağlıyor böyle. Ne yapacak bilmiyorum valla.
Şapkayı da atınca bura acayip sağlam oldu.
Gülizar bardakları nereye koydum?
Annem değil.
Bardaklar orada.
Var mı başka bir eksiğiniz, yediğiniz?
Yasemin buradaysa alırım ya, dursun burada.
Abi orada bardak var.
Tamam tamam burada dur. Düşmüyor mu?
Yavaş kızım yavaş.
Abi şunun şeysini al da iyi kapansın.
O kapanmaz şu onun için. Kayışı çekme.
Ne o?
Kayışını.
He.
İyi kapanmazsa vallahi gider düşer gider eşyalarını.
Hadi Hatice görüşürüz kızım.
Hadi.
Bay bay.
Yardım verin.
Şarjını mı vereyim?
Şarjını verdin mi? Şarjını verin kuzum.
Şarjı nerede?
Hülya'ya verdin mi?
Bana vermiş, bana evde.
Şuraya bak ya, hala atar yapıyor bir de.
Gidiyorsunuz tabletlerinizi unutuyorsunuz.
Gel kızım gel, gidiyoruz hadi. <laughs>
Aha Yasemin tabletini de unutup geliyor O bizim mi?
Aman tabletim. Tablet.
Yok.
Bak bu tablet senin tabletin, hadi gel gidiyoruz biz. Bak kalpli.
Aman.
Sarı makinesini aldı mı?
Güzel kızım ya.
Satma.
Vallahi çocuğun hiç gittiği konu yok ha.
Mahir abi. Mahir abi onu sarı makinesini içeride.
Bilmiyorum arkasını.
Neyse ben vedalaşayım da bu kalırsa kalsın.
Burada burada bende.
Bir baba buradan başlayayım.
Şarjını verin çocuğun, evdeymiş şarjı.
Hadi.
<laughs>
Hadi sen gitmeyeceksin
Hadi
Kendinize iyi
mi İstanbul'a?
uğurlar olsun.
bakın.
Hayır.
Sağ ol.
Hadi abla gel.
Hadi güle hadi elini öp.
Beni çok sevmiş arkadaşlar.
Hadi.
Elimi öptüm.
Gitmek istemiyor.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Soran soranlara helal olsun.
Siz hakkınızı helal edin.
Şarjım verin mi?
Soranlara selam.
Hadi dedem Allah'a emanet ol.
Sor.
Hayırlı yolculuklar.
Sormayanlara yok olmazdı da işte.
Hakkınızı helal edin. Helal edin. Hadi Gökhan hayırlı
Helal olsun.
Hadi sağ ol Allah.
akşamlar. Hadi.
Hadi aslanım.
Ayağınıza sağlık, yolunuz açık olsun.
Rıza hadi İsmail.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi sen de güle
Öp oğlum alan gelini, öpsene.
Gel gel.
güle yolun açık olsun aslanım.
Gel.
Hakkını helal et.
Yine
Senin hakkını emanet.
Halal edeyim.
beklerim vallahi. Buyurun
Hadi
Hadi böyle bir daha
gelin.
abi Allah'a emanet ol.
gel.
Allah razı olsun.
Peki teşekkür ederim Gökhan abi, hakkını helal et.
On günlüğüne gel.
Helal olsun abi.
Durun sen
Haydi
Her
Tamam mı?
onunla
görüşürüz.
zaman bekleriz, her zaman.
Eyvallah.
On günlüğüne gel bir daha.
Hülya'cığım görüşürüz. Allah'a emanet ol. İsmail.
Yolun bu yana düştü mü al gel çocukları.
Allah'a emanet ol.
Bunlar sevdi burayı.
Vallahi böyle olacağını
Hadi hakkını helal et.
Yengeni gösterme annem bu yana.
bilsem daha önce gelirdim. Bu ne lan? Şuna baksana.
Vallahi gel, ne zaman istiyorsan bu yana yolun düştü mü çık gel.
<laughs>
Ama bu sefer uzun vadeli gelin.
Tamam inşallah. Gülizar abla görüşürüz.
Hiçbir şey biz de anlamadık.
Ya da bunları buraya bırak, kendi işini hallet giderken al.
Hülya şöyle iki üç ay sonra hani bir gidin mi bir bakın.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ ol kızım. Hadi uğurlar
Gider,
İnşallah.
olsun.
gider.
Orada bir sarı
Araba.
Her şey için
yorgan var.
Gel
teşekkür ederiz
İster gel.
kızım.
Allah.
Çok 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 gidecek. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sizinle beraber.
Tamam gelecek arkandan gelecek biz gelecek.
Annene.
Nereye anne hep üstümüzü başımızı hep ıslattık.
Anneannem de buradan oraya yol alır.
Haydi.
Yıkadın kız bizi.
Bir motoru arkadan götürelim seni de.
İyi.
<laughs> Bir motoru da götürelim seni.
Araba burada.
Araba var ya.
Arabamız var ya.
Hay araba var. Siz de mi gidiyorsunuz yoksa? Babam anahtarı almış.
Gidiyor, namaz kılacak.
Ben, ben de gidiyorum. Ben de ben de olsam.
Uykumuz geldi. Hadi size hayırlı akşamlar.
Hadi size de.
Gel lan.
İyi haydi bakalım.
Anahtar aldın mı?
Aldık.
Gel bak.
Kefa.
Suyun yarısını koysaydı sen de arabana da dökerdin.
Yok ben yola gitmem.
<laughs>
Araba şey gitmiyor ki.
Olsun. <laughs>
Hepsini çarptı arabanın tabii.
Hep bize geldi.
Esra. Ben arabaya gittim ama.
Ee, üstümüz, üstümüze sıçradı.
Hadi anneanne iyi akşamlar.
Hadi güle güle kuzum.
Hadi neyse.
Hadi büyük baba.
Hasan, Hasan. Hasan.
Hasan.
Hadi.
Hasan.
Ora niye kilitleniyordu açılmayı?
Buraya kilitleniyor bilmiyorum.
Arkada öyle oluyor da işte.
Arka öyle oluyordu, arka düzeldi.
Arka düzelmedi, arka yine aynı.
Hadi görüşürük.
Hadi girelim oğlum. Arkadaşlar videomuzu artık kapatıyoruz. Misafirlerimizi de gönderdik. Üç günlüğüne gelmişler. Hatta iki günlüğüne geldiler de çocuklar gitmek istemeyince bir günde fazladan durdular. Yine de gitmek <laughs> istemediler ya, mecbur gidecek o gurbet. Var mı yok mu? Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Anne bunun hiçbir şeyden haberi yok ha. Anne bunun hiçbir şeyden haberi yok.
Hoşça kalın.